Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Crossy Board oynayacağız. Yakında telefonla video çekmeyi de düşünüyorum ama kamerayı ayarlamak çok zor oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Tamam. Arkadaşlar sizin için o kadar emek veriyorum ama ama emeğimin karşılığını vermiyorsunuz. Neyse haydi bakalım başlıyorum. Neden? Neyse. Ah, başlıyoruz. Ne? Ah, neyse. Tezgah lan bu. Bekle bekle. O o a a a. Dostlarım. Oo. Neden? Lan. Neyse. Şöyle. Arkadaşlar ya ben birazcık mutlaşmışım. Ya ne oldu? Tamam. Arkadaşlar hedefimiz elli abone. Çünkü elli abonede canlı yayın açmayı düşünüyorum. Canlı yayın açmayı da çok istiyorum. Lan! Tezgah lan bu. Beyler. Ya. Tamam şimdi. Şimdi gerçek oynanışımı gösteriyorum. Az öncekiler sahteydi. Dostlar. Up, ups, uy. Tamam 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 tamam. Bekle bekle. Koş. Hayatın için koş. Arkadaşlar ben normalde kanala Roblox videoları çekecektim. Ama Roblox kapandı. Olsun. Ben sonuçta eski hesabımın şifresini biliyorum. Onda da Robux'larım falan vardı. Karakterim aşırı güzel de. Yani şifresini biliyorum, o yüzden hesaplar satsa da ben o hesaba tekrar geçebilirim. Çünkü şifresini biliyorum ve adını. Bir kağıda yazmışım. Oh. Başlıyoruz. Ben, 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 ben. Arkadaşlar bu dünyada Crossy Board çeken bir, bir tek YouTuber benim galiba. Hiç görmemiştim Crossy Board çeken başka bir tane YouTuber.
Ama yine de iyi ilerledim. Ho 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 ho. Manyaklaştırdım. Abi. Lan. Şimdi. Bir dakika. Orada ben her türlü ölecektim ama kesin. Gitti. Pa pa pa. Neden? Ya ya ama ya tezgah lan bu. Pa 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 pa. Çiyan. Ta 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 pa pa pa. Hu hu. E e e e e. Ay. Arkadaşlar, bu arada size bir önerim var. Red Ball dört tişörtünden almanızı böyle tavsiye ederim. Böyle güzeller işte, ne bileyim. Böyle güzel duruyorlar. Küçüklüğümüzün oyunu. Aslında hala oynayanlar da var da ama az. Daha şimdi üç, iki, bir. Hazır mıyız? Mama mama. Ya bir dakika, şöyle bir tane çılgınlık yapsam mı? Full ileri. Yok. Ölecektim. Orada durdurmasaydım ölecektim. Oh, arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna sonuna geldik. Görüşürüz. Bir arada kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum ba bazı videolarımda yorumlar açık he. Haberiniz olsun. Neyse. Görüşürüz.